Selam, ne yapıyorsunuz? İyidir. Bugün günlerden 25 Kasım sanırım. Pazartesi. Evet, ne yaptım? Bayağıdır günlük falan işte şunları günlük çek, video falan diyorum da olmuyor. Bayağıdır sıkıntılı durumlardaydık da işte bakalım toparlandık bayağı. Ne yaptım süreçte çok kısa keseceğim. Bir süre AYT'ye ağırlığımı kesip TYT'ye ağırlık verdim ki TYT'deki şu nasıl anlatayım? Ufak tefek eksik noktalarım vardı işte onları aradan kaldırayım diye tamamen TYT'ye odaklandım. İşte matematikten orijinalini çözüyordum zaten. Fenden de belli konularım eksikti. Onları tekrardan çalışıp sorularını çözdüm. Hala çalıştım yani çözdüm bir iki tane var. Türkçeden pek bir şey yapmadım. O yani bakalım aralığa kadar Türkçeyi kaç gün kaldı ki aralığa işte. Neyse halledebildiğim kadar bildiğim bilgisinden bir şeyler halledeceğim eksiklerimi. Sosyalden de günlük deneme çözüyorum zaten. O kadar TYT ağırlığım. AYT Fen dediğim gibi AYT Fen'e tamamen ara verdim. AYT Matematik'ten de işte soru çözüyorum. Bir de trigonometriye başladım. Da trigonometriyi de bu hafta pek ilerletir miyim bilmiyorum. Zaten Kasım'ın son haftası. Bu son hafta tamamen TYT'ye odaklansam AYT ben trigonometri o zaman tamamıyla başlarım diyorum. Sonra işte şu vardı. Türkçesi falan hepiniz tatmışsınızdır zaten. Bayağı sıkıntılıydı bence. Türkçe anlamında bayağı sıkıntılıydı. Türkçeden yani 10 boşum mu ne var? Yani inanılmaz. İnanılmaz. O yüzden matematiğe falan da yetiştiremedim. Matematikte de yaptığım hatalar inanılmaz komik ya. 5-6 tane dikkat hatam var. Bir tanesinde soruyu okumadığım için şu yamuk sorusu vardı ya, bir tane yamuktan kare kesiyordu. Orada karenin bir köşesinin 8 olduğunu bulmuşum. Ama soruyu sınav anında orada kare yazdığını okumadığım için yani kare değildir diye düşünüp alttaki kenarını aramışım bir saat. Sonra soruyu boş bıraktım. Hem 5 dakikamı yedi hem soruyu boş bıraktım yani. Sınavdan sonra baktığımda orada kare yazdığını gördüm. Ona bayağı sövdüm mesela. İyi küfür ettim ona. Sonra bir tane soruyu 3-4-5 All Star'da bir soru vardı. Doğru bulup 2.20 buldum. 2.30 işaretlemişim. Böyle bir iki tane de okuma hatam var. Onlar tatsız oldu. Bir de işte Türkçeden dolayı zamanım yetişmedi. Ben de objektif bakarsam fizik baya kötü geldi bu denemede. Fizik inanılmaz kötü geldi. Hepsini çözdüm ama tekrardan sonra sorun değil. Öyle onun dışında bu kadar. Bu süreçte yani böyle takılıyorum. Biraz ne yapacağıma geleyim. İşte aralığa kadar şu TYT orijinalini tamamen bitiriyorum. Artık şey kaldı zaten sadece.
Problemlerin yarısı mı diyeyim. Öyle bir şey kaldı işte. Bitiyor yani. Bilgi sarmal AYT'de şey henüz hazır AYT konusu çalışmıyorum yine. Şu eksik testlerime döneyim dedim. Fonksiyonları aldığımda çözmemiştim. Mesela 15 test orada duruyor. Bir de arada da ufak boş testlerim varmış. Onlara döneceğim çünkü yani boş test durması güzel gelmiyor. Hepsi de olsun dedim. Çarpanlara ayırma acilden çözmemiştim. 8 test onu çözeceğim. VDD AYT'de işte fonksiyon uygulamaları kısmı var ya, trigonometri geçmeden kısa bölüm. Onu da yapayım dedim, orada boş. Her gün permütasyon, kombinasyon, olasılık falan işte onlardan soru çözeceğim. Fasikülü bitirmedim çünkü. Onu bitirmem lazım. Öyle eriterim onu her gün. Yardımcı elemanları çalışmıştım geometrinin. Onun sorularını çözüyorum. Yani bugün, yarın biter büyük ihtimal yardımcı elemanların soruları. Sonra ne yaparım bilmiyorum. TYT elektrik bitsin demişim işte. Bir de 3D TYT fizik vardı bende. Bunun sadece elektrik kısmını çözdüm daha işte yine. Şu lambalı kısımlar kaldı. Sonra manyetizma kaldı. İşte manyetizmayı da yapıp bitireceğim tamamen. Yarın bunu da bitiririm. 3-4-5 kimya eksik test kalmasın demişim. Bu TYT kitabından bahsediyorum. Eksikleri çözüyorum demiştim. Şey kaldı sanırım sadece. Mol kavramı var ya işte o ünitenin adını bilmiyorum, o kaldı. Bir de türler arası etkileşimleri çözmüştüm de tekrardan o konuya çalışacağım ya. Yapamıyorum çünkü. Aynen işte türler arası etkileşimler ve temel kanunlar yazmışım o ikisi. Biyolojiden bunların konularını biliyorum da soru bankasında boş, onları çözeceğim. Her gün bunlar işte yani. Evet, paragraf hiç çözmüyorum. Sonra işte 3 4 5'te falan patlıyoruz öyle. Paragrafa ve kitap okumaya biraz ağırlık vermem lazım. Gerçi paragraf mı bilmiyorum ilacı da. Geçen sene mesela ben sadece bilgi sarmal paragrafı çözmüştüm. Sonra paso günlük branş denemesi atarak arttırmıştım Türkçe netlerime. Belki günlük Türkçe denemesine geçerim direkt. Türkçe denemesi olarak da bilgi sarmal 3 4 5 kesin alırım. Şey bu arada KR Akademi'nin şöhretler karması denemeleri şu an hepsi burada da indirimdeydi baya yani. 90 liraya mı ne düşüyordu. Onları aldım. Yani fiyatlar uygun geldi gözüme. Size de öneririm. Bu kadar yani. Bak burada ne var başka? Biyolojiden birkaç tane notlarım var biyolojiden falan. Şu bayağı iyi bir nottu ya. Öyle işte bunlardan tekrar edip soru bankasından da çözeceğim. Yani bu kadar, daha bir şey yok. De, kolay gelsin.